Merhaba sevgili balıklar, Haziran ayına hoş geldiniz. Evet, 2-8 Haziran'da Güneş ve Venüs İkizler Burcu'nda kavuşum yapıyor olacaklar ve 26 Mayıs'ta da zaten Jüpiter İkizler'e doğru geçti ve hava elementine doğru ilerlediler. Sizin için özellikle sevgili balıklar, aile hayatı, aileniz, eviniz, evinizle uyum içinde olmak, eviniz, gayrimenkulünüz varsa ev sahibi olmak, evinizi güzelleştirmek, evinize bir şeyler satın almak, belki yuvanızı huzurlu ve güzel bir hale çevirmekle ilgili ayın başında güçlü enerjiler çalışıyor olacak. Bu ay başında eril figürler, işte evinizin içinde babanız olabilir, eşiniz olabilir, onlarla ilgili, sevdiklerinizle ilgili güzel, uyumlu bir şekilde ilerlemek, sevgi dolu olmak, çocuklarınıza, ailenizdeki kişilere vakit ayırmakla ilgili ayın başında çok güzel enerjilerle başlıyorsunuz sevgili balıklar. Ve 2-8 Haziran'da aynı zamanda Plüton'la Merkür de 60'lık yapıyor olacak. Bu da önemli bir açı çünkü burada yapmak istemediğiniz, bilinçaltınıza ittiğiniz aslında pek çok konuyu da ön plana çıkaracak. Burada bilinçaltına ittiğiniz konular işle ilgili olabilir, ele almak istediğiniz konular olabilir, başlatmak istediğiniz bir süreçle ilgili olabilir. Burada Merkür ve Plüton'un aslında zihninizin çok iyi çalıştığını ve birçok konuda kararlarınızı ön plana çıkartacaktır. Kafanızda tasarlamak istediğiniz konularla ilgili sadeleştirme getirecektir. Belki iş yapıyorsunuzdur, bu işle ilgili netleşme, belki evinizin içinde aile bireyleriyle ilgili, ilişkilerinizle ilgili bazı konularda netlik kazandırmak istiyorsunuzdur. Liderliğiniz ön plana çıkıyor olacak bu ayın başında. Aynı zamanda almış olduğunuz kararlarla evin içinde dinleniyor olacaksınız. Almış olduğunuz kararlar evin içinde izleniyor olacak ve evin içine uyum, ahenk getiren hoş bir ay başlangıcı yapıyor olacaksınız sevgili balıklar. Aynı zamanda burada çok güzel dış görünüşle ilgili ayın başında o güzel Güneş ve Venüs'ün kavuşumunu değerlendirmek istiyor olabilirsiniz. Bazı balıklar dış görünüşüyle ilgili, güzellikle ilgili, kozmetikle ilgili bir takım atılımlar yapmak istiyor olabilir. Yalnız Venüs ve Satürn burada kare yapmakta. Lütfen sevgili balıklar bunu unutmayın. Özel haritalarınıza bakmanızı da tavsiye ediyorum. Bu genel bir yorum çünkü Venüs ve Satürn karesi aslında değişim yapmak isteseniz de beklenmediğiniz gibi olabileceğini gösteren bir durumdan bahseder. Ama ben yine de yapmak istiyorum her halükarda bu şekilde mutlu olacağım derseniz tabii ki yapabilirsiniz. Size güzellik getirecektir. 6 Haziran'da İkizler Burcu'nda yeni ayımız başlıyor olacak. Yeni fırsatlar, yeni olasılıklar, yeni kararlar devreye giriyor olacak sevgili balıklar ve sizin için 4. ev konuları ön planda olacak. Belki kimin balıklar hamile, hamilelikle ilgili evinize yeni bir bireyin katılmasıyla müjdelenebilirler, güzel haberlerini alabilirler. Bazı balıklar gayrimenkul, evinizi genişletmek, evinizin içine bir şeyler almak, mobilya almak, evinizi güzelleştirmek, evinizi organize etmekle ilgili çalışabilir. Burada yine ailenizin içindeki bireylerle ilgili uyumlu, aile içindeki konular, ön plana gelebilir. Evinizin içindeki ilişkilerle ilgili burada iyileştirmek adına bir takım fikirler ön plana çıkabilir. Hedefleriniz ön plana çıkabilir. Hayatta yapmak istediğiniz şeylerle ilgili evinizi güvenceye almakla ilgili, evinizin bireylerini korumaya almakla ilgili çok güzel çalışacak bir yeni ayla karşı karşıyayız. Size pek çok fırsatı getirecek. Bu fırsatlar aynı zamanda evinizin içinde kendinizin fark etmiş olduğu bireysel hedeflerle de ilerleyecektir. Kariyerinize de yansıyacaktır. Bekar balıklar içinse evlilik kararı olabilir. Eve yerleşme, evini güzelleştirme ile ilgili çalışabilir. Evinizde kaliteli vakitler geçirme, bunlarla ilgili de yaşam alanını güzelleştirme ve kaliteli bir hale getirmekle ilgili de çalışabilir. Hem fiziksel hem ruhsal anlamda önemli değişimler ve dönüşümler getirecektir size bu yeni ay ikizlerle beraber. İkizlerin biliyorsunuz sepeti çok dolu, pek çok konuyla gelecek. Burada yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz. Sizler için yeni bir ev sahibi olmak, başkasının belki evinizi taşımak, başka bir alanda çalışmak, işinizi başka bir alandan başka bir alana taşımak da olabilir. Yine bu yeni ayda bu etkileri alacaktır. Maddi manevi büyümekle ilgili çok güzel çalışacak sizin için. İkili ilişkilerde çok güzel yeni atılımlar yapmak isteyen balıklar için de güzel ilişkilere kapı açacaktır. Ev içinde liderlik özellikleriniz ön plana çıkıyor demiştik. Ay başında zaten bunu hissediyordunuz sevgili balıklar. Evin içini düzene sokmak, evinizi huzurlu bir hale getirmek. Bu anlamda da yeni ay size güzel etkiler taşıyor. Belki bir şeyler almakla ilgili mobilyalarınızı yenilemek veya teknoloji ürünlerini evinize dahil etmekle ilgili de güzel etkiler taşıyor olacak. Buradaki yeni ayın olumsuz açılarından bir tanesi geçmişte olumsuz aile bağlarıyla ilgili pek çok konuyu görebileceğinizi göstermekte. Bazı gündemleri yine hayatınıza getirebilir ama bunlara çözüm ulaştıracaksınız sevgili balıklar. Güzel bir şekilde düşüncelerinizi sanatsal ve güzel açılardan kullanarak geçmiş yaraları sardığınızı görüyoruz burada yeni ayda. Evet, yaşam alanlarınızı güzelleştiriyorsunuz ve bir takım değişiklikler yapıyorsunuz. Bu yeni ay sizin için çok bol bereketli gelecek. Lütfen yeni ayda niyet belirleyin. Evinizi, yaşam konforunuzu arttırmak ve yükseltmek için gerekli adımları yapabilirsiniz. Bu yeni ayda aynı zamanda sevgili balıklar aile yaşamında güvenlik duygusu, aile bireyleriyle iyi kontaklar içinde olma, ilişkilerinizi iyileştirme adına da çok pozitif çalışacak bir yeni ay sizler için. Umarım güzelliklerini sizlere taşır. 9 Haziran'a doğru ilerlediğimde Mars Boğa burcuna doğru geçiyor olacak. Boğa burcunda biliyorsunuz Mars zararlı. Astrolojik anlamda biraz kayıplar, işte bir takım zorluklar çıkartabiliyor. Agresif, dürtüsel eylemlere sebep olabiliyor. Bu anlamda çevrenizdeki kavgacı kişilere dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin daha çok 3. evinizde ilerleyecek zihinsel anlamda işte kötü düşüncelerden uzak durmak, işte etrafınızda, çevrenizde sizle konuşan, görüşen, belki kardeşlerinizle ilgili yine kardeşleri de sembolize ettiği için fikir çatışmaları içinde olmak, bunlardan kaçınmakta fayda var. Yine araba, yolculuk, bu gibi kısa seyahatlerle ilgili aksaklıklar, problemler de çıkarabilir. Burada streste, trafikte streste olmamak veya stresli alanlarda uzak durmakta fayda var sevgili balıklar. 9 Haziran'da başlayacak bu görünüm 16 Haziran'a kadar devam ediyor olacak. Sizi sinirlendiren, agresifleştiren durumlardan, fikirlerden, olaylardan ve kişilerden uzak durmanızda fayda var. Size iyi gelmeyecek. Yakınlarınızla ilgili de yine gerçekleşeceği için burada yakınlarınızla ilgili görüşüm ve iletişimlere de dikkat etmekte fayda var sevgili balıklar. 14 Haziran çok güzel, Merkür cazim olacak. Merkür güneşin kalbinde demek ve Merkür bu anlamda sözel yaratım gücünün çok güçlü olduğu ve çok iyi bir şekilde çalışacağını anlatmakta. Aynı zamanda Güneş ve Venüs de burada dahil olacaklar. Sizin için ev ile ilgili konulara çok güzel bir ışık yansıtıyor olacak. Bunu değerlendirebilirsiniz. Ev sahibi olmak, gayrimenkul almak, yeni bir işe başlamak, yeni bir kapıya başlamak, yeni bir konuda evlilikle ilgili dahil olmak üzere pek çok konuda güzel bir gün. Bugünü değerlendirebilirsiniz sevgili balıklar. Not edin, 14 Haziran. 17 Haziran'a doğru ilerlediğimde artık Merkür de Venüs de Yengeç Burcu'na doğru geçiyor olacaklar. Artık kol kola beraber sezgilerimizin gittikçe yükseldiği bir döneme doğru geçiyor olacağız sevgili balıklar ve sizin için 5. ev konularınız, çocuklarınızla vakit geçirmek, sevdiğiniz işleri yapmak, aşk, sevgi, flört, bu konularda çok güzel, romantik, güzel anlar getiriyor olacak 17 Haziran. Burada sanatsal etkiler, ilham verici etkiler, bunları kullanabilirsiniz. İş yapıyorsanız işinize bu üretkenliği dahil edebilirsiniz. Aşk, flört konuları da yana şanslı olacağınız bir dönemde olacaksınız. 20 Haziran'da artık Güneş Yengeç Burcu'na doğru geçiyor olacak ve Güneş'in Yengeç Burcu'na geçmesiyle yaz solstisi başlıyor olacak. Yaz mevsiminin başlangıcına geçiyor olacağız. Biliyorsunuz yaz artık hani eğlence, gezmek, sohbet etmek, mutlu olmakla alakalı da yine mevsimin başlangıcını anlatıyor. Sizler için yeni başlangıçlar, hoşça vakit geçirmek ön plana gelecek. Aileniz ve mutlu güzel anlar çocuklarınızla beraber olmak da yine keyif alacağınız dönemleri anlatmakta. 22 Haziran'a geliyoruz. 22 Haziran'da Oğlak'ta bir derecede dolunayımız var. Bu dolunay birazcık ciddi bir dolunay. Birazcık aslında Haziran ayına çok da yakışan bir dolunay değil ama bir derecede ay fazlarında önemli bir etkisi var. Bazı şeyleri fark ettirme, hani ciddileştirme, böyle para, iş, başarı, öz değerler, sorumluluklar, bunları hatırlatan bir dolunay olacak ve sizin için 11. ev konularını aktif edecek sevgili balıklar. 11. ev konuları sosyal hayatınız, işte arkadaşlarınız, dahil olduğunuz gruplar, hedefleriniz, gelecekle ilgili yapmak istediğiniz konular, bunların hepsiyle ilgili dolunayın ışığı yansıyor olacak. Bu alanda sosyal ortamlarda arkadaşlarınızla geri dönüşümde olmak, karşılıklı iletişim halinde olmak çok çok önem taşıyor olacak sizler için. Evet, burada aşk, sevgi, hobiler bunlar da dahil olacak. Hayalleriniz, yapmak istedikleriniz, Bu konularla ilgili sosyal çevrenizi ne kadar dahil ettiniz? Arkadaşlarınızla ne paylaşımlar, hangi katkılar, hangi projeler içindeydiniz? Bunları anlatan bir dolunay olacak. Diğer yandan bekarsanız tanıştığınız kişiler, ortak iş yapıyorsanız bu kişilere dikkat etmelisiniz. Çünkü Güneş-Neptün karesi burada oluşacak ve ani beklenmedik durumlar da ön plana çıkarabilir ve idealize ettiğiniz kişilere, idealize ettiğiniz ortaklıklara, iş konularına ve arkadaşlıklara da yine dikkat etmeniz gereken bir süreçte olacaksınız. Bunlar en yakınınızdaki kişilerden de gelebilir. Yani bir güzel sürpriz var burada. Uranüs ve Plüton 60'lığı var. Bu en yakın çevrenizden gelebilecek sürpriz bir destek, sürpriz bir anlaşma, güzel bir yakınlık. Bunlarla ilgili güzel etkiler alacaksınız bu dolunayda. Kendi hedeflerinize ne kadar hizmet ettiğinizle ilgili sorular soruyor bu dolunay. Özellikle yapmış olduğunuz işlerle ilgili, girişimlerle ilgili, çevrenizde sosyal dahil olduğunuz konular neydi? Hedefleriniz, ümitleriniz nelerdi? Bunlara odaklanmanızı istiyor. Sezgileriniz ve idrak etme gücünüz çok güçlü çalışacak bu dolunayda. Özellikle birinci evde hayal ettiğiniz konulara ve idealize ettiğiniz kişi ve ortamlara, ilişkilere çok dikkat edin. Kanmayın, kandırılmayın. Özellikle Haziran ayının sonunda hangi ilişkilerde, hangi durumlarda sizleri destekledi? Sosyal ortamlarda hangi arkadaşlıklardan fayda gördünüz? Hangi kişiler sizin için pozitif etkileri var? Bunları göreceğiniz, belki ayıklayacağınız, eleyeceğiniz de bir dolunay olacak. Yapacağınız işlerde kolektife hizmet etmek, yardımsever olmak, karşılıklı yardım içerisinde olmak size iyi kapıları açacaktır sevgili balıklar. Sizler zaten bunları yapıyorsunuzdur. Hepinize bolluk, bereket, güzellikler getirmesini diliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Sevgi ve selamlarımla.